İlk animemiz Attack on Titan. Anime dünyasında bazı yapımlar vardır ki türünün sınırlarını aşarak tüm izleyicileri etkisi altına alır. Attack on Titan tam da böyle bir eser. Aksiyon, dram ve felsefi derinliği ustalıkla harmanlayan bu anime, insan doğasına dair sarsıcı sorular sorarken nefes kesen bir hikaye sunuyor. İnsanlığın dev duvarlarla çevrili bir şehirde, Titanlar adı verilen dev yaratıklardan korunarak yaşadığı bir dünyada geçen hikaye, genç Eren Yeager ve arkadaşlarının bu korkunç yaratıklarının sırrını çözme mücadelesini anlatıyor. Ancak Attack on Titan sadece bir hayatta kalma hikayesi değil, güç, iktidar, özgürlük ve insan doğasının karanlık yönlerine dair çarpıcı mesajlar içeriyor. Muhteşem animasyon kalitesi, karakter gelişimi ve her sezonda giderek derinleşen hikayesiyle anime dünyasının en etkileyici yapımlarından biri olan Attack on Titan, sürprizlerle dolu, zekice kurgulanmış ve izleyiciyi sürekli sorgulamaya iten bir başyapıt. Eğer sizi hem aksiyonuyla hem de felsefi derinliğiyle sarsacak bir yapım arıyorsanız bu animeyi sakın kaçırmayın.